Merhaba arkadaşlar. Gökkuşağını görünce neden %99'umuz gülümsüyor biliyor musunuz? Sadece renklerin güzelliği değil, arkasında bilim var. Gökkuşakları doğanın en büyüleyici gösterilerinden biri. Peki neden 7 renge sahipler? Bilmiyorum dermişim. Her şey güneş ışığıyla başlar. Beyaz gibi görünse de aslında güneş ışığı farklı renklerden oluşur. Güneş ışığı yağmur damlalarından geçerken bükülür ve bu renklere ayrılır. Bir prizma gibi düşünün. Yağmur damlası minik bir prizma gibi davranarak ışığı kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, çivit mavisi ve mor renge ayırır. Kırmızı en az bükülür, mor ise en çok bükülür. İşte bu yüzden o belirli sırayla görünürler. Her rengin farklı bir dalga boyu vardır ve yayılma şekilleri hepimizin sevdiği o tanıdık kemeri oluşturur. Bir dahaki sefere gökkuşağı gördüğünüzde ışığın bilimini canlı olarak izlediğinizi unutmayın. Oldukça havalı, değil mi? Yukarı bakmaya ve meraklı olmaya devam edin.